Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için yedi on dört Haziran arasına özel şöyle genel bir kahve falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar bu fincanda sevgili yaylar. Ayrıca fincandan hemen sonra yorumlamak üzere yine bu süreci değerlendirmek için sizler adına mini de bir tarot açılımı oluşturacağım. Lütfen kartlarıma iyice odaklanın, konsantre olun sizler de. Dediğim gibi fal yorumumdan sonra sizler için çekmiş olduğum kartlarımı da değerlendireceğim. Sevgili yaylar, yine yedi on dört Haziran arasına özel mini bir açılım olacak. Kartlarımı şöyle biraz daha karıştırıp hemen açılımı oluşturacağım. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Birebir kendiniz için bakım e, alabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden bana mesaj yoluyla ulaşmak, ama mesaj diye <laughs> özellikle belirtiyorum. Çünkü bazı arkadaşlarımız arama yapıyorlar ve maalesef ki aramalar beni e, sıkıntıya düşürebiliyor. O sebeple lütfen mesaj yazın. Mesajlarınıza birebir kendim bizzat ilk fırsatta geri dönüş yapıyorum sevgili yaylar. Evet, şimdi bu bilgilendirmeyi de yaptığıma göre hazırsanız fincanınıza geçmek istiyorum ve hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açmış bulunuyorum. Sevgili yay burçları, hemen şöyle anlayan arkadaşlar bir görsünler, göz atsınlar diye fincanımı göstermek istiyorum. Şöyle fikir sahibi olun. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Herkes gördüyse, göz attıysa hemen kendi gördüklerimle başlamak istiyorum sevgili yay burçları. Bakın, ee, bir kere size en dikkatimi çeken şeyle başlayacağım. Bir kişiden gelecek olan bir adım var. Ama bu adım küslüğü bitirmek için mi olur? Ee, uzun zamandır görüşemediğiniz biri bununla ilgili bir program yapar da size böyle bir teklifle mi gelir bilemiyorum. Ama bir kişiden size bir adım var ve bu adım sizi mutlu eden bir adım. Dediğim gibi küs olduğunuz, dargın olduğunuz birisi gönlünüzü almak için bir adımda bulunabilir, bir adım atabilir size. Ya da uzun zamandır görüşmediğiniz, görüşemediğiniz bir arkadaşınız, bir dostunuz, sevgiliniz, sizin için önemli biri bu süreçte sizinle görüşmek adına bir program yapıp bu programla yani bir teklifle size gelebilir. <clears throat> Ama sonuç olarak bu neyse bu süreçte yedi on dört Haziran arasında sizi böyle mutlu edip havalara uçuracak bir durum olacak gibi görünüyor sevgili yay burçları. Bakın çok fazla yazışmalarınız var ayrıca bu süreçte.
Ee, çok böyle telefon trafiği, mesaj trafiği, iletişim trafiğiniz çok yoğun olacak. Çok konuşmalı, e, yazışmalı. Hakikaten iletişimi böyle en zirvede hissedeceğiniz bir hafta olacak diyebilirim. Hatta yani ne çok konuştum, e, ne çok görüştüm birileriyle e, diye böyle kendi kendinize bir serzenişte bile bulunabilirsiniz. Çok yoğun bir iletişim trafiğiniz olacak sevgili yaylar. Ama bu hani böyle kötü bir durumla alakalı falan değil. Hani bir sıkıntılı bir durum var ve bu durum üzerine böyle bir iletişim değil de daha çok hani uzun zamandır görüşülmeyen dostluklarla görüşmeler, konuşmalar, bir araya gelmeler, yazışmalar, bunların programlarını yapmalar gibi durumlar söz konusu. Ee, yani sizi size keyif verecek, verecek olan iletişim gibi duruyor sevgili yay burçları. E, ayrıca bakın böyle e, dengelemeye çalıştığınız bir bütçe var. Yani parasal anlamda sıkıntı çıkmıyor e, çok şükür ama e, yakın gelecekte böyle harcamaları biraz böyle bir tık fazla yapmış olabilirsiniz. Biraz böyle e, lükslere bir tık fazla kaçmış olabilirsiniz. Şimdi bunu böyle bir dengelemeye çalışma, e, bununla ilgili bir e, kendi kendinize, kendi bütçenize bir kota koyma, o e, ipin ucunu kaçırdığınız durumları toparlama adına yapacağınız bazı hamleler var gibi duruyor. E, bunu da başarırsınız sevgili yay burçları ve bir şeyi sonlandırıyorsunuz. Hayatınızda e, bir şeyin sonuna gelmişsiniz. Yani bir dostluk ilişkiniz olabilir. Ee, özel hayatınızda böyle sıkıntı yaşadığınız bir partneriniz varsa onunla ilişkinizi kesmek olabilir. Ee, çalışan bir yaysanız artık iş hayatımı sonlandırıyorum, emekli oluyorum diyebilirsiniz. Ee, yani ben tabii ki böyle kendimce örneklendiriyorum. Siz kendi hayatınıza göre değerlendirin. Bu süreçte e, bir konuda yolun sonuna geliniyor ama siz bunu e, kendi isteğinizle yapıp sonlandırıyorsunuz. Hatta e, isim ya da soy isminizde E ve S harfleri olan sevgili yaylar bunu e, çok daha net kararla yapacaklar gibi duruyor diyerek e, tabağa geçtim. Tabak akarken her zaman olduğu gibi yine bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak isterim. Genel fallarda ne diyorum ben hep bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını, hatta mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu hatırlatmayı hep böyle e, tabak akarken yapıyorum ki sizin vaktinizi çalmayayım ama artık daha fazla akmayacak gibi görünüyor. Herkes gördüyse yine ölüm olarak kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bakın hane içiniz biraz sıkıntılı sevgili yay burçları. Yani evliyseniz eşle, çocuklarla, e, anneyle, babayla, kardeşlerle, ev arkadaşıyla, sevgiliyle. Yani her kimle oturuyorsanız hane içinde biraz böyle kasvetli bir durum var. E, bu süreçte de bu Hani biter, dağılır. Yani on dört Haziran'a kadar bu sorun, bu kasvet hayatınızı terk eder maalesef diyemiyorum. Ee, ama bu sorun her neyse büyümeyecek. Yani e, çözülecek fakat biraz daha zaman, biraz daha e, belki sabır gerekiyor. E, hani azalıyor ama tamamen maalesef ki bu süreçte bitmiyor. Ayrıca bir hastanız varsa, yani bir arkadaşınız yine olabilir, yine bir aileden bir hastanız var olabilir, bir akrabanız, üzüldüğünüz, onun hasta olmasına gerçekten e, üzüldüğünüz biri birinden bahsediyorum. Böyle bir e, hastanız varsa onun sağlığıyla ilgili olumlu gelişmeler duyacaksınız. Bakın bunun altını çiziyorum. Sağlığıyla ilgili olumlu gelişmeler sizi bekliyor. Bu hafta ondan güzel haberler gelecek ve o biraz böyle e, keyfinize keyif katacak diyebilirim. E, bir konuda inatlaşıyorsunuz ayrıca birisiyle. E, neyin inadı bilemem ama e, oldukça ki yaylar çok böyle inat burçlar değillerdir ya da böyle e, körü körüne inat yapmazlar en azından, ama burada biraz böyle karşı taraf sizi bir bezdirmiş belli ki, bir böyle harbiden böyle inatlaştığınız bir biri var. Bir konu üzerine inat yapıyorsunuz <laughs> ve e, kazanırsınız gibi de duruyor açıkçası. Kimle hangi konuda inatlaşıyorsanız bu hafta e, kazanan tarafta siz olacaksınız gibi görünüyor sevgili yaylar. Şimdi biraz böyle negatif enerji maalesef var ama artık buna çok böyle derinlemesine girmek de istemiyorum. Çünkü zaten hep çıkıyor. Yani her burçta çıkıyor, her içerikte çıkıyor. Herkesin seveni var, sevmeyeni var. Sizin de yine böyle üzerinizde bir negatif enerji, bir nazar enerjisi var. Kendinizi bu süreçte bir okuyun, okutun, kurşun döktürün. Şöyle sirkeli sularla bir temizlenin. E, evinizi temizleyin. E, enerji çalışmaları isterseniz, frekans yükseltmek gibi e, çalışmalar yaptırmak isterseniz de yine bana ulaşarak bilgi alabilirsiniz diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de mini bir tarot açılımı oluşturduk. Şimdi kartlarınızı elbette açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek e, bana destek olunuz efendim. Hem böyle videoların devamı için hem aramızdaki alma verme dengemiz için beğenilerinize ve hatta yorumlarınıza çok ihtiyacım var. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek. Bu arada Instagram kullananlar lütfen Instagram Telveci Kız hesabımı takibe alsınlar. Çünkü Instagram'da ara ara canlı yayınlar yapıyorum, soru cevap seansları yapıyorum.
Ve hatta bazen hediye seanslarım oluyor. Bu fırsatı kaçırmamak adına Instagram kullanan sevgili yayları oraya da bekliyorum. Ve tabii ki sevgi bağları ile ilgili biliyorsunuz sevgi bağı çalışmaları yapıyoruz. Böyle e, çiftleri özellikle barıştırmak adına e, sevgi bağı ya da enerji çalışmaları ile ilgili de Instagram'dan daha detaylı bilgi alabilirsiniz diyerek kartlarınızı açmaya başladım. Tutku var hayatınızda sevgili yaylar. Hadi bakalım. Güzel. Şimdi bir kere yaşadığınız ilişki, yani evliyseniz eşle ya da hayatınızda biri varsa o kişiyle yaşadığınız ilişkinin temelinde tutku var. Birbirinize tutkuyla bağlısınız. Evet, belki zaman zaman sorunlar yaşıyor olabilirsiniz, zaman zaman sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz ama yaşadığınız ilişkinin kökeninde tutku olduğunu ve bu süreçte bu tutkuyu, ilişkinizdeki tutkuyu sizinle net bir şekilde hissedeceğinizi söylüyor bize kartlarımız. Ve hatta hayatınızda kimse yoksa, kalbiniz boşsa bu süreçte e, sizi böyle heyecanlandıracak birisiyle tanışma fırsatı da bulabilirsiniz sevgili yaylar. Parayla ilgili bakın şanslı bir sürece giriyorsunuz. Ee, evet, bir böyle dengelemeye belki bir şeylere çalışacaksınız. Bir, e, bir şeyleri böyle bir sıkacaksınız ama sizin bir para beklentiniz varsa özellikle bir yerden, birinden, bir kurumdan, e, miras işi olabilir, e, kredi başvurusu olabilir, bilemiyorum. Yani böyle bir para beklentiniz varsa e, Allah'ın izniyle o da geliyor, o para da sizin elinize geçiyor. Ve siz o parayı niye bekliyorsanız ya da istiyorsanız, o parayla neyi hedefliyorsanız hedefinize doğru koşmaya başlıyorsunuz. E, iliş, ikili ilişkiniz bakın yine dediğim gibi böyle güzel, e, sıkıntılar varsa bile tekrar ediyorum toparlanacak. Sadece üçüncü kişilere, özellikle ilişkinizdeki üçüncü kişilere dikkat edin. Üçüncü kişilerden kastım böyle aldatmak, aldatılmak değil. E, partnerinin çevresinden biri olabilir, sizin çevrenizden biri olabilir. Böyle ilişki olumsuz olarak biraz etkiliyor gibi. Üçüncü kişilere dikkat ederseniz ilişkideki sorun tamamen zaten çözülür diyor. Bir de lütfen agresif olmayın. Agresif bir enerji olabilir üzerinizde. E, bu tarafınızı, yani agresif tarafınızı lütfen törpülemeye çalışın ya da o enerjiye kendinizi asla sokmayın sevgili yaylar diyerek beni dinlediğiniz için öncelikle her birinize teşekkür ediyorum. İnşallah bir faydam olabilmiştir sizlere bu açılımla. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Yine her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videoda görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.